Değerli dostlarımız, sevgili insan hakları savunucusu arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Malum bildiğiniz üzere doksanlı yıllarda gözaltında kaybedilen ya da faili meçhul cinayete kurban giden insanların akıbetini sormak için burada toplanma, toplanıyoruz her hafta. Yine her hafta olduğu gibi bugün de bir kayıp hikayesi paylaşacağız sizle. Biz bu kayıp hikayesini sokakta, alanlarda yapmak istiyorduk ancak Batman Valiliği yine almış olduğu kararla her türlü eylem ve etkinliği yasaklama kararı aldı. Biz bu kararı buradan kabul etmediğimizi, hukuki yollara başvuracağımızı, bundan sonraki yasaklama kararları için de gerekli önlemlerimizi alacağımızı buradan kamuoyuna duyuruyoruz. Basın metnimizi de e, Kayıp Komisyonu'ndan arkadaşımız Mehmet Akif Akın okuyacak. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Değerli kayıp aileleri, sevgili anneler, insan hakları savunucuları ve basın emekçileri. Hepiniz hoş geldiniz. Bu ülkede genç yaşlı demeden insanlar evlerinden, iş yerlerinden, okullarından, sokaklardan, kahvehanelerden devlete bağlı bir takım karanlık güçler tarafından gözaltına alınarak kaybedildiler. Bu suçları işleyenlerin hiçbiri kendilerinin suç işlediğine inanmadı ve halen inanmış değiller. İnsan hakları savunucuları ve kayıp yakınları olarak gerçeklerin üzerini örtmeye çalışanlara izin vermeyeceğiz. Açıklamalarımız ve haykırışlarımızla tarihe not düşmeye devam edeceğiz. Gerçeklerin gün yüzüne çıkması ve sorumlulardan hesap sorulmasındaki ısrarımızı sürdüreceğiz. Kayıplar bulunsun, failler yargılansın şiarıyla düzenlediğimiz anma eylem ve etkinliğimizin beş yüz on yedinci haftasında sizlerle tekrar bir aradayız. Bu haftaki basın açıklamamızda gözaltına alınan ve bir daha haber alınamayan veya faili meçhul cinayete kurban giden, yakınlarını arayan binlerce anne babadan sadece birisi olan acılı bir babanın dört Mart bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde derneğimize yapmış olduğu başvuruda anlattıklarını paylaşmak istiyoruz. Kayıp Resul Saçan, olay tarihi dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan dört. Olay yeri Aydınlık Evler Mahallesi, Batman. Kayıp Resul Saçan'ın babası verdiği ifadesinde dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan dört tarihinde oğlum Resul Saçan, Aydınlık Evler Mahallesi'nde bulunan kendisine ait olan kasap dükkanını akşam üzeri kapattıktan sonra eve dönmek üzere bisikletine binmiş ve yolda giderken birkaç kişi tarafından zorla durdurularak kaçırılmıştır. Kaçırılmasından bir hafta önce kendisinin anlattığına göre iki sivil polis evine gelmiş, kendisinin ne iş yaptığını, neyle meşgul olduğunu sormuşlar. Kasap olduğunu söylemiş, polislerden biri kendisine insan kasabı mısın yoksa hayvan kasabı mısın diye sormuştur. O da hayvan kasabı olduğunu söylemiş, yaklaşık bir hafta sonra da kaçırılmıştır.
Ailenin resmi makamlar ve mercilere yaptığı tüm girişim ve müracaatlara rağmen kayıp Resul Saçan'ın akıbeti hakkında bir gelişme yaşanmamıştır. Hizbullah örgütü tarafından kaçırılan ve serbest bırakılan Fahrettin Tan'ın verdiği bilgilere göre Batman'a bağlı Zorava köyünde Aziz Önlük, Hasan Önlük ve İlhami Önlük'ün birlikte kaldığı ve Aziz Önlük'e ait evin altındaki sığınakta Resul Saçan, Zeynep Kü-, Zeynel Kürsep, Mahmut Demirer, İsmail Ağa'ya, Hacı Selim'in oğlu pirketçi olarak bilinen ve onlarla birlikte kalmışlardır. Bu sığınak devlet güçlerince bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ortaya çıkarılmış ancak Resul Saçan'dan bir daha haber alınamamıştır. Geçmişte olduğu gibi bugün de siyasal iktidarın kim olduğuna bakmaksızın aynı soruyu sormaya devam edeceğiz. Çocuklarımız nerede? İnsan Hakları Batman Şubesi olarak Resul Saçan şahsında tüm kaybedilenlerin akıbetinin bir an evvel ortaya çıkarılmasını ve sorumluluğu olan herkesin hesap vermesini istiyoruz. Ve bir kez daha çağrı yapıyoruz. Acılı anaların yüreklerini bir nebze rahatlatmak için Cumartesi annelerinin kayıp çocuklarına ne olduğunun araştırılmasını, ülke tarihinin karanlık sayfalarına ışık tutulmasını ve bu kara lekenin temizlenmesini istiyoruz. İnsan Hakları Derneği Batman Şubesi.
Şimdi beş dakikalık oturma eylemi yapacağız arkadaşlar.
Var ya.